Merhaba arkadaşlar, bir web sitenin analizini nasıl yapacağız bunu açıklayacağım bu videoda. Dilerseniz videoya geçelim. Sitemiz Protein Ocean, tamam mı? Benim de severek kullandığım bir supplement, sporcu gıdası satılan bir site. Şimdi ilk önce bakın burada gitmemiz gereken site SimilarWeb. SimilarWeb'in Google extension'ı var. Google Chrome web mağazası yazıp Google'a. Sonrasında buradan SimilarWeb diye arattığınızda bende ekli olduğu için şurada direkt buraya ekleyebiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Web sitesine gidip web sitenin linkini buradan kopyalayıp yapıştırmaktan ziyade şurada bakın ikon geldi extension'ı. Tıkladığımızda bakın bize SimilarWeb sitenin mesela atıyorum önceki aylarda Şubat, Ocak, Aralık'ta ne kadar ziyaretçi aldığını gösteriyor. Bakın 809 bin almış, 697 bin almış. Bu ay, geçtiğimiz ay 791 bin almış. Mart ayı da bugün 2 Nisan, Mart ayının verisi daha düşmemiş. Bir ay geriden geliyor genelde. Sayfa ziyaretinde kalma şeyi 4.61 demiş. Ortalama sayfada geçirilen süre 4 dakika 7 saniye. Gayet iyi bir oran web sitesinde. Yani gelen kişilerin çoğu %90'ı belki de 4 dakika kalıyor ve sepetini dolduruyor, alışveriş yapıyor demek. Bu çıkarımı yapabiliyorsunuz zaten zaman geçtikçe. Buradan işte daha detaylı bilgi için tıklıyorsunuz. Pro versiyonu var. Orada ücretli gösteriyor onların detaylarını. Ücretsiz kısımlarını da göstereceğim şimdi. Burada da en çok kullanılan keywords'ler gözüküyor. Reklamda mesela Protein Ocean'a reklam verildi. İşte 14 cent bir klik ücreti oluyormuş. Protein Ocean supplementlere verdiğinde veya creatine'e reklam verildiğinde bunlar gözüküyor. Bunlar da şu demek. Mesela atıyorum kreatin. Kreatin başka bir sitede de satılabilen bir ürün olabilir. Siz atıyorum rakip bir analizini yaparken bu kreatine siz de reklam verebilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Bu sizin pazarlama veya işte bu alana ilginizle alakalı bir şey. Ben burada nasıl web siteyi analiz edeceğinizi gösteriyorum basit bir şekilde. Burada Global Ranking 64.290 bininciymiş şeyde global sıralamada. Türkiye'de 1407. sırada bir web site trafik bakımından. Health and Nutrition yani sağlık kategorisinde de birinci sırada Protein trafik ve ziyaretçi bakımından. Şimdi ona tıkladığımızda birkaç tanesini gösteriyor ücretsiz versiyonunda. Onları görelim. Ve sonra da performansını inceleyelim. Bakın burada market lideri demişiz. Bakın birinci sırada Protein Ocean var. 2'de de atıyorum fatsecret.com.tr diye bir şey var. Bu da şey olabilir. Mesela bu siteyi ben hiç duymuyorum. Yabancı bir site veya yeni açılmış bir site de olabilir genellikle. İşte Dilara Koçak var. Ağır Sağlam var. Bildiğiniz üzere zaten fitness'la alakalı YouTube'da falan gördüğünüz.
Dilara Koçak da bu kadın da diyetisyen diye hatırlıyorum, televizyona falan çıktı. Böyle bakın, diğer siteleri göremiyorsunuz aşağıda. Çünkü hesabınızı yükseltmenizi istiyor. Ama ilk aşamada bu işi öğrenirken bunları kullanabilirsiniz. Bu yeterli ilk 5 sıra. Şimdi web sitenin performansına geldiğimizde Protein Ocean sitesinin total ziyaretçisi bakın. Aralık'la Şubat arasında bu periyotta 2.29 milyon ziyaretçi almış. Geçen aya göre %13.33 yükselmiş. Gelen trafik mobil web ve desktop'tan, yani mobilden, telefondan trafik geliyor. Yani ne demek o da sitenizi mobil uyumlu yapacaksınız. Zaten bu site yapıyorsanız zorunlu bir şey. Onun dışında bakın Global Ranking'i biraz önce verdiğimiz istatistiği veriyor. Burada bakın aylık ziyaretçisini göstermiş ve diğer rakipleriyle kıyaslamış burada. İşte sıralamış. 2.29 milyon ziyaret alırken supplementler 4.68 milyon ziyaret almış. Big Joy 367 bin, işte vitaminler 4.5 milyon, Ağır Sağlam 972 bin ziyaret almış. Buradan inceleyebiliyorsunuz. Bakın burada ziyaretçi sayısına göre neleri iyileştirebileceğinizi görebiliyorsunuz. Rakipseniz eğer veya bu alanda bir iş yapacaksanız. Alınan trafik zaten düşüneceğiniz üzere Türkiye'den alınmış trafikler. Farklı ülkeler de var burada. Fas var, Azerbaycan, Gürcistan, Almanya gibi yerlerden trafik almış. Direkt yani bu marketing channel demiş. Gelen trafiğin nereden geldiğini gösteriyor bizlere. Direkt olarak yani siteyi benim gibi aratıp giren kişi %30. Bu ne demek oluyor? Yani hiç reklam vermeden gelmiş gibi düşünebilirsiniz bunları. Organik olarak gelmiş direkt diyor. Mesela organic search, pardon yanlış oldu. Bu Google reklamlarıyla gelen kişiler diyebiliriz. Organic search'tan 33.12. Yani bu şu demek. 699 bin vizit almış, ziyaret almış. Bu site devamlı müşteri kazanmış. Reklam maliyetlerini düşürmüş. Çünkü niye? Almış ürünü müşteri beğenmiş. İkinci defa kendi girip almış ki ben öyle yapıyorum. Reklamlara tıklamıyorum. Bir ihtiyacım olsa girip alıyorum veya biten bir ürünüm olursa. Çünkü gıda ürünleri sürekli bitiyor. Kullanman gereken şeyler olduğu için vitaminler veya işte protein tozları falan vesaire. Burada da farklı işte sosyal medyadan gelen trafikler, referrals diyor. Bu da influencer marketing yönlendirmelerle gelen işte link, Instagram linkine tıklayıp Alafon koduyla falan gibi. Burada organik arama terimlerine bakın. Protein Ocean diye aratılmış. Protein Ocean, Protein Ocean Pre-Workout diye aratılmış. Arka omuz hareketleri diye aratılmış. Çok düşük bir trafik gelmiş ama gelmiş. Çünkü niye? Belki arka omuz hareketleriyle alakalı Protein Ocean'ın yazdığı bir makale vardı. Onu okudu, alttan da tıkladı, siteden alışveriş yaptı gibi de olabilir. Blog yazısıyla organik trafik SEO getirmiş olabilirler.
Burada analiz ediyoruz siteyi. Ücretli kısımları zaten çoğu şeyde göremiyoruz. Bakın Top Search reklamlarda nasıl gözüktüğünü gösteriyor bize. Biz de mesela web sitemizin reklamını verirken bu tarz bir şey yapabiliriz başarılı sitelere örnek alıp. Mesela önerilen farklı sitelerden gelenler var. Linktree mesela. Bakın influencer Instagram linkini profilinde mesela Instagram influencer'ın içine tıklıyorsun. Linktree hesap paylaşmış. Orada atıyorum hepsi burada linki var. İşte Trendyol linki var. Protein Ocean linki var mesela. Ona tıklayıp gelmiş buraya gibi. Farklı blog sitelerinden, forumlardan gelenler var. Burada ikinci inceleyeceğimiz alanda benzer siteler. Burada bakın supplementler, Big Joy, vitaminler, ağır sağlam gibi siteleri vermiş. Burada bakın 10 tane vermiş. Diğerleri ücretli. Hangi kategoride satış yaptıkları yazıyor burada. Gibi. Kitlenin ilgi alanları. Audience Network mu diyorlar? Tam hatırlamıyorum. Audience'lar. Burada kitlenin ilgi alanları. Burada neye ilgi duyuyor? Bakın bilgisayar elektriği ve teknolojisi, bilgisayar teknolojisiyle ilgili, oyunlar, video oyunları ile ilgilenen kişi, sağlık ve diyet gibi gözüküyor. Bunlar oyun, mesela kitlenin ilgi alanı bilgisayar oyunları, bilgisayar teknolojileri, oyunlar, videolar vesaire. Burada konu dağılımlarını gösteriyor. Bu büyüklüklerine göre arama terimlerini gösteriyor. Hangi terimler, mesela yerimleri çubuğu demiş. Yerimleri çubuğu şu oluyor. Şuraya kaydetmişler. Oraya girip tıklayıp almışlar mesela gibi şeyler var burada da. Son olarak da demografik bilgiler. Gelen kişinin hangi yaş grubunda ve hangi cinsiyet grubunda olduğunu görebiliyorsunuz. 25-34 ve 18-24 genelde, yani yarısından fazlasını 18 ile 34 yaş arası oluşturuyor. 35-44 de var tabii ki burada. Oluşturanlar da %66'sı erkek, %33.57'si de kadın. Kadın oranı normalde alışveriş sitelerinde fazla olmasına rağmen burada da supplement kategorisinde spor yapan fitnessçi erkekler genelde çoğunlukla Türkiye'de. Ona rağmen çok iyi bir rakam. Bu böyle söylenebilir, özetlenebilir. Bu şekilde bir web sitesini analiz edebiliyoruz SimilarWeb'i kullanarak. Sizler de ne yapıyorsanız yapın, e-ticaret yapın, işte kendi gezi blogunuz olsun. Bu şekilde rakip sitelerinizi veya işte fikir almak için inceleyebilirsiniz. Bunlar zaten public veriler, siteler Google Analytics bilginizle bunları paylaşabiliyorlar. Bu şekilde erişebilirsiniz bu bilgilere. Ücretini ödedikten sonra da şu zaten şeyler upgrade yaptıktan sonra da bakalım hatta upgrade yaptıktan sonra da sizler de erişebiliyorsunuz. Aylık ücretleri bayağı fazlaymış. Gerek de yok aslında. Aynen aylıkta 125 lira falan. Gerek yok aslında şu an için. Çok profesyonel bu alanda ilerleyecekseniz bunun için yapabilirsiniz. Tabii ki inceleyebilirsiniz. Video bu kadardı. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, Discord kanalına gelip e-ticaretle alakalı sorularınız varsa sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.